Yasemin Dünyası'na kanalıma hoş geldiniz. Bugün çorba yapacağım. Yöresel bir çorba. Ee, un çorbası yapacağım. Burada bir buçuk su bardağı kadar unum var. Burada suyum var. Kontrollü bir şekilde koyacağım içerisine. Bir yemek kaşığı salçam var. Bir tane soğanım var. Ee, soğanı duruma göre biraz daha fazla kullanabilirim. Ee, soğan çünkü bu çorbaya çok lezzet veriyor. Ee, bunu hemen unu koyalım kasenin içerisine. Şöyle biraz da tuz atacağım içine ben. Evet. Bir tatlı kaşığı kadar tuzunu attım. Şimdi elimle bunu pıtır pıtır hale gelecek kadar şöyle şöyle yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle böyle un gibi olacak. Böyle pıtır pıtır olacak. Şöyle şöyle. Gerekirse yine un koyarım içerisine. İsteyen bunu e, robotta da çekebilir. Şu şekilde yapıyorum. Biraz un koyabilirim tekrardan. Hemen ununu alayım ben. Şöyle ununu aldım. Bu şekilde yapıyorum. İsteyen bunu e, biraz fazla yapıp kurutabilir. E, oradan kullanabilir. Bunu başka yerlerde yapıyorlar diye biliyorum ben. İsmi farklı olabilir bunun başka yerlerde. Biraz daha un alacağım. Şöyle şöyle oluyor. Görünüyor sanırım orada. Hemen şöyle elimle aldım, döküyorum. Böyle böyle yapalım.
Kesme çorbası da çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu e, bildiğimiz erişte. Onu normal hamurdan, normal e, hamur gibi yapıp kesiyoruz. Aynı makarna gibi. Öyle soğanlı bir şekilde pişiriyoruz onu da yine. Onu da başka bir gün yaparım. Gösteririm size. Böyle yapmaya devam ediyorum ben. Sanırım az önce suyunu birazcık kaçırdım birden ben onun. Aslında kontrollü bir şekilde koyuyordum ama sonki suyum fazla gitti. Olsun, sorun değil. Bunun fazlasından bir şey olmaz. <clears throat> Tepsinin içerisine koyup e, kuruturum. Daha sonra yapacağım zaman tekrardan yaparım. Sütlü un çorbası da çok güzel oluyor. Bir gün onu e, gösteririm size arkadaşlar. Biz çok yaparız bu çorbayı. Babaannem rahmetli de çok yapardı. Annem de çok yapıyor. Bakın böyle böyle. Bu biraz daha küçülecek. Şöyle. Azıcık daha un koyacağım. Şöyle. Bu kesme çorbası demiştim az önce. Ee, ben küçükken kesme çorbasını hiç sevmezdim. Bu un çorbasını hiç sevmezdim. Bir gün e, küçüklüğümde bir kurstan gelmiştim ben. O zaman da annem kesme çorbası yapmış. Başka da hiç yemek yapmamış. Sadece kesme çorbası var. Onunla anneme sordum. Anne işte bugün ne yemek yaptın? Kızım kesme çorbası yaptım dedi. Ondan sonra anne başka bir şey yok mu? Yok dedi annem de. Daha sonra ben de acı biberi çok severim. Acı biberi aldım. Kesme çorbasını acı biberle beraber yedim. Ama o bana öyle lezzetli geldi ki. Ee, yani ete değişmem yani onu. Öylelikle karnım da çok acıktığı için sevdim yani. Daha sonrasında hep yedim. Çok severim bu tür çorbaları. Yöresel çorbalara bayılırım. Ben yine devam ediyorum.
Baya baya oluyor. Bu biraz uğraştırır böyle. İri kalmasını istiyorsanız bu yeterli olacaktır. Görünüyor herhalde orada. Ama biraz daha un gibi olacak. Öyle daha güzel oluyor. Onun için biraz daha böyle yapacağız. Ben bunu böyle yapmaya devam edeyim. En son halini size göstereceğim. Bu şekilde devam edeceğim. Ama bayağı düzeldi. Şöyle un gibi olmaya başladı. Göstereyim. Bu topakların gitmesi gerekiyor. Biraz daha böyle yapacağız. Süzgeç yardımıyla da küçük olan unları süzeceğim. Şimdi onları ben yapayım. Şöyle süzgecimi aldım ben. İçerisine koyuyorum. Böyle geçiriyorum. Taneleri altına geliyor. Hızlı hızlı böyle yapalım. Yine aynı şekilde koyalım burada. Topaklarını da tabii ziyan etmeyeceğiz. Daha böyle uğraşacağız. Onlar da un gibi olacak. Biraz daha koyalım. Şimdilik bu yeterli sanırım. Ben bunun çorbasını yapayım. Diğer e, kalanını da daha sonra yaparım. Onu kuruturum. Daha sonra yine çorbasını yaparım dediğim gibi. Şöyle oluyor. Üste kalanlar. Bayağı uğraştırıyor yani bu. Üste kalanlar da bayağı ufaldı. Küçüldü. Şöyle elimizle gezdirdiğimiz zaman bayağı gitti. Evet.
Eskiler bu un çorbalarını, kesme çorbalarını, dımbıl çorbasını çok yaparmış. Biz de küçüklüğümüzde çok yedik gerçekten. Şöyle göstereyim. Un gibi oldu. Şimdi yapım aşamasına başlayalım. Burada bir tane soğanımı doğradım. Yağını da koydum. Biraz fazla olursa yağı iyi olur arkadaşlar. Ee, yarım çay bardağından biraz fazla görünüyor. Tamam, ölçmedim ben. Göz kararı yaptım. Şimdi bu kavrulacak. İçerisine tuzunu atıyorum. Göz kararı biraz. İki tatlı kaşığı kadar koydum. Şimdi bu iyice kavrulsun. Daha sonra içerisine e, kaynar su e, koyacağım. Salçasını koyduktan sonra karıştırıyorum. Şöyle karıştıralım. Şimdi bana sorabilirsiniz bu et suyuyla olur mu diye. Et suyuyla olur ama biz et suyunu kullanmıyoruz. E, tadı farklı oluyor bu çorbada. İsteyen kullanabilir dediğim gibi. Şöyle unumu da göstereyim. Hamurumu. Şöyle oldu. Süzgeçten geçirince bu kıvamı aldı. Böyle olması gerekiyor. Suyunu da o şekilde koyarsak böyle olacak şekilde çok güzel olacaktır. Hemen yine bakıyorum. Karıştıralım, yanmasın soğanımız. Soğanım bayağı sarardı. Şöyle göstereyim. Bunun sararması yeterli. Hemen salçasını koyuyorum. Bir de öyle kavuracağım. Merhaba anneciğim, hoş geldin. Teşekkür ederim, sağ ol. İyice kokusu çıkana kadar salçanı şöyle kavuralım. Dediğim gibi suyunu dökeceğim birazdan. Evet, gayet güzel oldu. Şimdi suyunu dökeceğim. Evet, bu oldu. Şimdi suyunu döküyorum.
Şöyle göz kararı yapıyorum ben arkadaşlar. Siz kişi sayısına göre e, yapabilirsiniz. Bu tamam. Azıcık kaynamasını bekleyeceğim. Hemen içerisine ununu atacağım. Yani hamur olan ununu atacağım. Şunu da şöyle göstereyim. Elimle topaklanmaması için şöyle şöyle döktüreceğim. Bir taraftan da kepçeyle karıştıracağım. Şimdi kaynıyor. Hatta bunu ben sağ elimle karıştırayım, sol elimle şöyle şöyle yapıyorum. Bir taraftan da karıştırıyorum. Bu şekilde olacak. Altında bu esnada birazcık kısalım. Harlı olmasın ateşi. Kıvamı çok koyu da olmayacak, çok cıvık da olmayacak. Normal çorbalarımızı nasıl yapıyorsak, kıvamı nasılsa aynı o şekilde olacak. Kıvamı alana kadar koyalım. Azıcık daha koyuyorum. Şöyle. Şöyle bakıyorum. Biraz daha koyalım. Sanırım bu yaptığımın hepsini koyacağım içerisine, süzgeçten geçirdiğimin. Evet. Bunun kıvamı güzel. Biraz kaynayacak. üç dört dakika kadar kaynaması gerekiyor. Şu önemli değil. Kepçeye çorbasının kıvamını göstermek istiyorum sizlere. Kıvam böyle oldu.
Arkadaşlar diğer hamuru da bu şekilde tepsiye koydum. Şöyle göstereyim. Ee, kurumasını bekleyeceğim. Gün içerisinde böyle aynı e, yaptığım gibi karıştıracağım elimle. Kuruyunca kavanoza alacağım. Hiçbir şey olmuyor. Küflenme gibi bir herhangi bir şey olmuyor. İyice dediğim gibi kuruması gerekiyor. Şimdi çorbayı e, kaseye koyayım ben. Öyle görüşürüz. Un çorbası servise hazır. E, yanına soğan ve turşuyla çok güzel gidiyor. Denemenizi tavsiye ederim. E, bir sonraki yemek tariflerinde, vloglarımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.